Merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir videomuza hepiniz hoş geldiniz.
Saçma sapan bir TikTok'tu bu arada. Hiç
Bomboş.
Çocuklar hazırlanın. Rusya'ya gidiyoruz.
<laughs> Ya hayır ya. <laughs> Bu adam son antifrizde <laughs> şeyi canlandıran adam değil mi? Fransız devrimini. O değil mi bu?
Evet. Evet.
Gidiyoruz. Harbiden mi lan? Uf, fena olacak beyler, hazırlanın. Ya, uf ya, orası çok sıkıcı ya. Gençler bir saat serbest.
Kanka bu <laughs> bu adam Doktor Sıcı. Yani hani uzman doktor Sıcı, anladın mı? O kadar abartı ki çok değişik canlandırmalar yapıyor.
Bir yere kaybolmayın. Ya öf ya, burası da çok soğukmuş. Götüm dondu ya. Eve gidelim. <laughs> Privet gençler, ne oluyor burada? Şat yapıyoruz yoldaş. Senin anlamayacağın, Türklerin anlamayacağı bir şey bu. Benim yapamayacağım bir şey. Türk'ün gücünü göstereceğim. Dizin on bardak. <laughs> Hadi dizin lan, hadi. Ah. Lan, lan ne oluyor lan? Suka.
Ne oldu ki?
Şey galiba. Kanka gelsene bir ağır çekim deneyeceğiz.
Ha.
Arbelet ile alamadığım tek el senin ellerin sekiz x'in göremediği tek şey memelerin sana olan aşkımı haykırsam susturucular bile susturamaz kalbini runik duvarı gibi kapamışsın napsam da ruşlayamam. Canım gidince sargı bezi sen gidince tütün sararım ey işaret fişeği gözlüm, daire aldım Poşinki'den gel halledelim o işi şimdiden düşman gelirse yeniden molotofu sokarım götüne şimdiden.
Şarkı. <laughs> Tadı. Oğlum o şarkı Bir İstanbul Masalı'nın şarkısı değil miydi lan Ömer?
Galiba evet.
Oğlum ne güzel introydu lan. Bekle. Bir İstanbul Masalı intro.
Müziği.
Aga yemin ediyorum çocukluğum.
beş yıl önce mi?
Çok geç yüklemişler bunu. Bu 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 bu.
Bas.
<clears throat>
Ama üstteki daha kaliteliydi bak. Altan Erkekli Vahide gördüm. Görüyor musun? Ay be.
Kadro.
Ne diziler be.
Başında Kibar birisi.
Evet. Kesin benim.
Biraz tanıyınca köyün delisi.
Pardon, ben değilim.
Kendini prens sanıyor ama Bana göre ruhu sokak kedisi.
benim gibi.
Çilekli lollipop, limonlu lollipop, karpuzlu lollipop yersin aşkım. Ama sen en çok çilekli lollipop, çilekli lollipop yersin aşkım.
Kızım gel, sana kahvaltı hazırladım.
İstemiyorum biyolojik baba. İşte ben de yemek. Simsiyah bir kağıttaki beyaz bir nokta seni bu kadar rahatsız mı ediyor?
Gelmiyor musun baş belası?
Merit neredesin?
Güzellik. Kimi arıyorsun?
Zengin olduğunu bana neden söylemedin?
Ya kızım anlamadın mı hala? Havalıyım, morarma var falan.
Merhaba Cemile.
Oo, Sen mi geldin?
Ben geldim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Gazoz ister misin Cemile?
İsterim, ne iyi olur. Temizlik yapmaktan içim yanmıştı.
İç yengem iç.
Bana ikram ettin ama sen ne içeceksin Şehmuz?
Merak etme Cemile. Bende gazoz çok.
Abo.
<laughs> Hazır mısın buna?
Ay sen ne kadar güçlüsün öyle. Yanıp tutuşuyorum. Abimden iste beni. Erkeğim. Demek benden hoşlandın he? Tamam. Abinden bu akşam seni istiyorum. Şşt, düdük makarna. Kardeşim bana aşık olmuş. İstiyorum onu senden. Madem gençler birbirini sevmiş, verdim gitti. Yalnız çeyiz hediyesi olarak Doğu Roma'nın yarısını alırım. Ha? Ha? Götümü de al, götümü de vereyim ha? Madem çeyizlik almıyoruz, biz de savaşarak alırız aga. Baba hazretleri yardım et. Atilla gözünü seveyim, dur artık. Ne istiyorsan vereceğiz. Diz çök. Bak diz çöktüm, yeter artık.
Dostum araba çok güzel, fotoğraf çekinelim be. Hey moruk, bizi bir fotoğraf çeksene be.
İyi çekeyim bakayım. Neye baktın dayı? Yaylan, yaylan buradan dayı, yaylan, yaylan. Beyler bence siz yaylanın yoksa mevzu çıkar.
Araba anahtarından korkanı da ilk defa görüyorum amına.
Bu elemanlar
Çocuklar, çocuklar üç kişi yıkarlardı bunu orada. Araba anahtarını görünce niye kaçtılar ki?
Bunlar full cringe galiba.
Beyler
Bu, bu tayfa çok iyi. Ben çok seviyorum.
Bence siz yaylanın yoksa mevzu çıkar. Neyse hiçbir şey olmadan ben bunu galeriye teslim edeyim.
Genç YouTuber Ali Sürücü'ydü. Kazayı ben yaptım dedi.
Ne?
Oha.
Oğlum siz taşak mı geçiyorsunuz? Oğlum taşak mı geçiyorsunuz?
Buradan dayı yaylan yaylan. Beyler bence siz yaylanın yoksa mevzu çıkar. Neyse hiçbir şey olmadan ben bunu galeriye teslim edeyim.
Genç YouTuber Ali Sürücü'ydü. Kazayı ben yaptım dedi.
Değildir ya.
Şey mi lan o? University Blue mu?
Hangisi? Ayakkabı mı?
Ha.
Bilmiyorum ki onu. Güzelmiş ama. Bundan daha iyi.
Siktir lan.
Valla.
Harbi mi diyorsun?
Evet. Çok mavi açar bizi.
Çözeyim bunu.
<laughs>
Ceza alanı dışına doğru. Ozan şut pozisyonu. Ozan mükemmel gol! Mükemmel gol! seksen dokuzuncu dakika.
Ya ne oluyor? Bir bitmedi ya.
Şşş, kalk kalk, temizlik yapacağım. Çık dışarı.
Benim bu derdim ne yan yağmurda ne yalancı son.
Çık
Ablam sevdiğin altın olsun ablam, tuttuğun muradına ersin ablam.
İmparatorum, Türkler İstanbul'u kuşatıyor.
Salmadı amına koyayım ya. Salmadı ya.
Korkmayın beyler, bir şey olacağı yok. Selamun aleyküm. Az teslim olursanız canınıza malınıza dokunmayacağız, söz. Hadi kardeşim başka kapıya, hadi hadi. Ulan sultanım, Bizans'a giden yardım gemilerini durduramadık. Ulan nasıl durduramadınız? <laughs> Bekle lan, ecelin geliyor, bekle. Gemileri karadan yürütün. Hazretleri, Türkler gemileri karadan yürütmüş. Ne? Ne, ne oldu lan? He? Ne oldu göt? Abi özür dilerim arkadaşlar, öyle deyince ben de gaza geldim.
Bu çocuğun videolarını derlememi istiyorsanız chat'e bir yazın, ben anlarım.
<laughs> Hayır hayır.
Hayır hayır. Hayır iki. İki. İki.
Antifriz değil, kezzap içeceğim şimdi. <laughs>
Chat siz yemin ederim mazoşistsiniz. Bak, gerçekten mazoşistsiniz ya. <laughs>
Çocuklar, babanız bana çiçek yollamış.
Dünkü çiçekler daha güzeldi ya.
Ne dünkü çiçeği oğlum?
Anacığım dün biz babamla kafeye gittik ya.
Ee?
Orada bir tane çok güzel bir abla vardı. Ona kıpkırmızı güller aldı.
Ne? Ben şimdi sana sorarım.
Anacığım neden ağladı ya? Bence sevinçten ağladı.
Ne bakıyorsunuz? Gözlük kullanıyorsan bu benim suçum mu? Değil.
Bu kadın kendi düğünü kusursuz olsun
Ya hayır ya, hayır ya. Hayır oğlum, gerçekten çok kötü. Gün geçtikçe Fodax, helal olsun sana, gün geçtikçe daha kötü yapıyorsun videoyu amına koyayım ya.
Kötü
Ne?
Dedi ki kötü bir video buldum, attım. Bunu da koysana dedim, de ki yok abla bu gayet iyi. O kadar büyük kadın yani.
Senin senin kötü diye attığı video bu çok iyi mi dedi?
<laughs> Hayır, sekiz yaşındaymışım gibi düşünüyorum ben bu videoları alırken diyor.
Yani kötülük... Kötülük derecesi gün geçtikçe artıyor. Helal olsun sana ya. Yani amacı bu ama adamın, anladın mı?
Evet.
İstemişti ama yaptığı hata her şeyi tersine çevirdi. Biliyorsunuz düğünler her çiftin en güzel anlarından birisidir. Düğünün kusursuz olması için bütün ayrıntılar düşünür ve ona göre plan yapılır. Fakat bu çift o kadar da şanslı değildi. Genç çift doğayla iç içe olsun diye bir kır düğünü organize ettiler. Daha sonra düğün günü sabahı organizasyon şirketi tarafından bütün hazırlıklar yapılmıştı. Fakat gelin adayımız rahat durmadı. Kendi düğün çiçeğini kendi elleriyle toplamak istedi. Daha sonra özene bözene çiçekleri topladı ve topladığı çiçekler zehirli çıktı. Yani ablacım bu kadar şanssızlık olamaz. Daha sonra eve gidip yüzünü yıkadığında zehirli çiçekler etkisini göstermeye başladı. Yüzünde bir alerjik reaksiyon meydana geldi.
<laughs> Yukarıdaki çiçek.
Yukarı sayaç koy.
Yemin ederim onu bekliyordum ya.
Allah razı olsun. Vallahi ne zaman bitecek diyecektim.
Ve bu alerji yüzünün her tarafına yayılıyordu. Hikayenin devamı için bu videoya en az beş K like bekliyorum. Bu kadın kendi düğünü kusursuz
Bir dakika, ne diye bitti?
Meydana gelmişti. Ve bu alerji yüzünün her tarafına yayılıyordu. Hikayenin devamı için bu videoya en az beş K like bekliyorum. Bu kadın kendi düğünü kusursuz olsun istemişti. Ama yaptığı hata her şeyi tersine çevirdi. Bölüm iki.
Birinci bölümü izlemeyenler varsa profilimden izleyebilirsiniz. O zaman kaldığımız yerden devam edelim. Kadın başına gelen bunca talihsizliğe rağmen düğünün en kötü görüneni bile olsa o düğün yapılacaktı. Daha sonra düğün kutlaması yapıldıktan sonra derhal hastaneye gittiler. Ve zamanında yapılan müdahaleyle kadının hayatı kurtarıldı. Bu yaşadıklarını sosyal medya ve gazetede anlatan kadın bu tür çiçeklerle alakalı uyarıda bulundu. Ve bu uyarıların ardından kadına ilginç bir telefon geldi. Ünlü televizyon yıldızı Steve Harvey genç çifti programlarına davet etti. Ve onlara büyük bir düğün sürprizi yaptı. Genç çift hem yaşadıklarını televizyonda anlattılar, zehirli çiçeklere karşı insanları uyardılar, hem de ünlü televizyoncudan güzel bir düğün sürprizi aldılar. Ve bu hikayede böyleydi. Bu ve daha fazlası için beni takip etmeyi unutmayın.
beş beş K like gelmiş ya bir de.
Oh. Evet, inanılmaz gerçekten. Bu arada arkadaşlar yavaştan I R L'imizin sonuna geldik. Son videomuzla.
Valo mu ben kaçar, Valo mu ben kaçar.